Singapur Grand Prix'de zafer Lando Norris'in oldu. Lando Norris harika bir yarış temposuyla beraber yarışı büyük farkla kazanmayı başardı. Max Verstappen ise Red Bull'u hiç olmaması gereken bir yere yerleştirmeyi başardı ve hasarı limitlemeyi başardı. Oscar Piastri ise sıralama turlarında yaşamış olduğu hayal kırıklığının ardından podyuma çıkmayı başardı. Peki Singapur Grand Prix'den neler öğrendik? Gelin buna birlikte bakalım. McLaren takımı tıpkı beklediğim gibi burada en güçlü araçtı ve Lando Norris'in de hem pole alması hem startta sorun yaşamaması McLaren'in rahat bir şekilde yarışı kazanmasını sağladı. Zaten McLaren'in burada güçlü olmasını bekliyordum. Şaşırdığım bir sonuç olmadı yani. Zaten takım patronu Andrea Stella da yarış sonu yapmış olduğu açıklamada McLaren'in yüksek downforce isteyen pistlerde iyi olduğunu söyledi. Macaristan, Hollanda ve Singapur zaten bunların en iyi örneklerindendi ve McLaren bu üç yarışta da rahat bir şekilde galibiyete gitmeyi başardı. Ancak sezonun geri kalan bölümünde buna benzer çok fazla pist yok. O nedenle McLaren'in ben bir daha bu kadar dominant olmasını belki Brezilya dışında çok beklemiyorum. Ancak takımın her türlü pist konfigürasyonunda güçlü olduğunu düşünürsek bence sezon sonuna kadar harika bir şampiyonluk mücadelesi izleyeceğiz. İkinci sırada ise Ferrari vardı. Evet, Ferrari burada belki yarışı beşinci bitirdi Charles Leclerc'le beraber, ancak dediğim gibi hiçbir zaman bu güç sıralamasını, bu tempo sıralamasını yarış sonucu üzerinden okumuyoruz. Burada Ferrari ikinci araçtı ve aslında Lando Norris'in arkasında olması gereken isim Charles Leclerc'ti. Takım sıralama turlarında yaşamış olduğu sorunların ardından burada geriden başladı ve Singapur'un geçişe müsait olmayan pisti sebebiyle de çok fazla ilerleyemedi. Zaten Lando Norris'in bu kadar dominant görünmesinin sebebi arkasındaki ismin yanlış isim olmasıydı. Ben bunu biraz sezonun başındaki Çin Grand Prix'e benzetiyorum. Orada da hatırlarsanız yine Ferrari ayarlar konusunda bir sorun yaşamış ve çok güçlü olması gereken pistte yaşadığı sorunlar sebebiyle büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştı. Max Verstappen'in arkasındaki isim ise Lando Norris'ti ki tıpkı burada Max Verstappen'in olduğu gibi orada da Lando Norris'in orada olmaması gerekiyordu. Birinci ve üçüncü araçlar birbiriyle mücadele ettiğinde aradaki fark muazzamdı ki Max Verstappen kariyerinin en dominant galibiyetlerinden bir tanesini almıştı Çin Grand Prix'de. Orada da aslında Red Bull'un bu kadar dominant görünmesinin sebebi ikinci sırada olması gereken Ferrari araçlarının geride olmasıydı. Ve yine burada benzer bir senaryo gördük. Ferrari biraz hayal kırıklığı yaşadı ancak araçta tempo vardı. Bunu Andrea Stella da söyledi. Fred Vasseur de söyledi. Charles Leclerc'in önü açık temposu gayet iyiydi. Hatta son stintte Lando Norris'ten daha hızlıydı. Hadi Norris daha fazla duvara çarpmamak için ayağını gazdan çekti diyelim. Çekmemiş hali bile Charles Leclerc ile Lando Norris'in oldukça yakındı. Zaten Oscar Piastri'den daha hızlı bir Charles Leclerc görmüştük. Bu da bizlere şunu gösteriyor. Eğer Charles Leclerc olması gereken yerde olsaydı bu yarış yine çok keyifli geçecekti. O yüzden dominasyon korkusu kimsede olmasın. Zaten Fernando Alonso da bunun bir benzerini söyledi yarış sonrasında.
Ferrari burada kazanmalıydı. En güçlü araç onlarındı demişti. Belki de Ferrari gerçekten kazanmalıydı. Tek tur performansıyla beraber belki bunu başarabilirlerdi ancak yarışmak böyle bir şey. Bazen sorunlar yaşıyorsunuz. Saf güce göre eğer yarışlar bitseydi zaten yarışların olmasının bir mantığı olmazdı. Ferrari hayal kırıklığı yaşadı ancak aracın paketi de oldukça iyi görünüyor. Ön kanat, yeni getirdikleri ön kanat gayet iyi çalışıyor ki takım test edeceğini söylemişti. Ona rağmen yarışta bu kanadı kullandılar. Bu da Ferrari için iyiye bir işaret. Yani demek ki parça, ön kanat işe yarıyor demek. Bu noktadan sonra Ferrari'nin Amerika'da özellikle ilk sektörde ne yapacağını büyük bir merakla bekliyor olacağım. Bu hafta sonu üçüncü sırada ise Red Bull vardı ki yine ben bunu beklemezdim. Red Bull dörde yazmıştım. Ancak Mercedes'in yarış temposunda yaşadığı sorunlar devam ediyor ve takım yarışta yanlış okuyor. Red Bull tarafı zaten Azerbaycan'da bizlere toparlanma belirtileri göstermeye başladı. Takım burada da yine iyi bir ayar tutturarak ki Cuma günü felaket geçirmişlerdi. Ona rağmen hafta sonunu çok iyi toparladı. Max Verstappen çok iyi bir sürüş gerçekleştirdi. Sıralama turlarında ve yarışta sonucu maksimize etmeyi başardı. Ancak Max Verstappen aynı adam. Bir hafta önce kötü pilot değildi. Takım biraz daha aracı çözmeye başlamış gibi görünüyor. Bu da tabii ki de Amerika öncesinde iyiye işaretler demek. Takımın Amerika'ya önemli güncellemeler getireceğini biliyoruz. Belki Red Bull o güncellemelerden sonra tekrardan düzenli olarak yarış galibiyetlerinde oynamaya başlar. Ancak Singapur üzerinde hem Max Verstappen tarafı hem de Red Bull tarafı çok iyi bir iş yaptı. Olmamaları gereken bir yerde yarışı bitirmeyi başardılar. Dördüncü sırada ise Mercedes vardı ki Mercedes'in buradaki performansına şaşırmadım. Evet, hafta başında Mercedes'i üçe yazmıştım ancak biraz Red Bull'un çok kötü olmasını beklediğimden dolayı öyle yazmıştım. Mercedes tek turda bir şekilde yol tutuşu buluyor. Hem George Russell hem de Lewis Hamilton aslında bütün hafta sonu boyunca benzer bir durumdan şikayetçi oldu. Aracın istikrarsız olmasından. Hatta Lewis Hamilton sıralama turları sonrasında bütün sıralama turları boyunca yol tutuşu bulamadım ve son turumda yol tutuşu bulmayı başardım demişti. George Russell lastikleri hiçbir şekilde çalıştıramadı bütün hafta sonu boyunca ve aslında Mercedes'in istikrarsız performansını yarışlarda görmüş olduk. Bir de üzerine Mercedes'in Lewis Hamilton'ın niye olduğunu halen de anlayamadığım bir şekilde yarışa yumuşak lastikle başlatması zaten Hamilton'ın bütün şansını yok etmiş oldu. George Russell tarafında iyi yönetilen bir yarış vardı ancak aracın temposu bu şekildeydi. Mercedes'in özellikle getirmiş oldukları tabanla beraber ciddi bir istikrar kaybına uğradığını görüyoruz. Ki takımın kazandığı yarışlara bakarsanız mesela Britanya her koşulda orada bir Mercedes vardı veyahut da Belçika yine hem ıslak koşulda hem de kuru zemindeki yarışta orada bir Mercedes vardı. İstikrarlı bir Mercedes vardı. Ancak yeni tabana geçtiklerinden beri Hollanda'da tam olarak bunu kullanmaya başladılar. Mercedes'in istikrarı ortadan kayboldu ve bence bu hafta sonu bunun en iyi örneklerinden bir tanesiydi. Ancak Amerika'da onların güçlü olması gerekiyor. Çünkü tarihsel olarak güçlü oldukları pist Hamilton'ın çok sevdiği bir pist. O yüzden Amerika'da ben Mercedes'in de iyi bir performans göstermesini bekliyorum. Bu hafta sonu beşinci sırada ise Aston Martin vardı. Aston Martin'i burada beşe yazmayabilirdim. Biliyorsunuz geçen hafta da sonuçtan bağımsız bir şekilde kendini yediye yazmıştım.
Ancak hem Williams'ın yaşadığı bazı sorunlar hem de Haas'ın tempo olarak Hülkenberg'in Alonso'nun arkasında olduğu bölümde biraz geride kalması kendilerini beşe yazmamı sağladı. Ancak bu tabi Aston Martin diyorum ama Fernando Alonso'yu beşe yazdım. Aslında üçe Red Bull diyorum ama Max Verstappen üçe yazıyorum biraz. Hani en güçlü araç üzerinden gidiyoruz tabii ki de aracın potansiyeli üzerinden. Ee, burada Fernando Alonso muazzam bir yarış geçirdi. Ee, bence son iki yarıştır inanılmaz sürüyor Fernando Alonso. Harika bir lastik kullanımı yaptılar. Undercut'lamayı başardılar Nico Hülkenberg'i ki Aston Martin sezon ortasında biraz bunda kaybetmişti. Leclerc'e geçilir geçilmez hemen pit alıp Hülkenberg'in önüne geçmeyi başardılar. Güzel bir taktik yaptılar ve Fernando Alonso da öne açık bir şekilde tempoyu çok iyi ayarladı. Lastikleri çok iyi korudu ve çok iyi bir sonuç almayı başardı Aston Martin için. altıncı sıramda ise Haas vardı. Nico Hülkenberg burada tekrardan o eski performansına geri dönmeyi başardı. Birkaç yarıştır onun da formu düşmüştü. Ancak burada gayet iyi bir performans sergiledi. Ben hafta başında Williams'ın Haas'tan daha güçlü olmasını bekliyordum. Belki Albon'u tam olarak görebilsek, Albon sorunlar yaşamasa, özellikle sıralama turlarında sorun yaşamıştı Williams. Belki bu durum gerçekleşebilirdi. Ancak sonuçta biz yarışı okuyoruz. Ben Williams'ın potansiyelinin Haas'tan halen daha yukarıda olduğunu düşünüyorum. Ancak bu hafta sonu özelinde Haas Williams'ı mağlup etmeyi başardı. yedinci sıradaki Williams ise özellikle sıralama turlarında lastik hazırlama konusunda büyük sorunlar yaşadı. Alex Albon takıma çok tepkiliydi ve aslında olmaları gereken yerde sıralamayı bitiremediler ve bu da aslında onlar için çok büyük bir sorun yarattı. Aynı zamanda Colapinto yarış boyunca Sergio Perez'i arkası tutmayı başarmıştı. Orada da biraz pit hatası yapmış oldular ve Colapinto'ya gereksiz yere sıra kaybettirmiş oldular. Williams için büyük bir hayal kırıklığı oldu bana kalırsa. Çünkü iyi sonuçlar ve iyi puanlar alabilirlerdi. Ancak aracın performansı orada. Onlar da öğrenecek. Onlar da uzun süredir düzenli olarak puan almak için yarışmıyor. Bu emeklemeler bence gayet doğal. sekizinci sırada ise Racing Bulls vardı. Aslında Racing Bulls Yuki Tsunoda özelinde hem Q üç yaptı, Williams'ları geçti. Hem de yarışta fena performans göstermedi. Ancak yarış temposunda ben kendilerinin Williams'tan da geride olduğunu düşünüyorum. Biraz etkisiz kaldılar. Takım içerisinde bir takım sorunlar oldu. Daniel Ricciardo'nun enteresan bir pit şeması vardı. Ee, Yuki Tsunoda yer almak istedi ondan. Orada biraz karmaşa oldu. Ancak Racing Bulls'un tek turu burada gayet iyiydi. Ki bunu beklemiyordum. Çünkü geçen senenin Red Bull süspansiyonlarını kullanıyorlar. Ancak yarış temposunda biraz daha beklediğim yere geri döndüler. dokuzuncu sıramda ise Alpine vardı. Alpine ben burada biraz daha güçlü olmasını bekliyordum. Özellikle Monaco'daki performansa bakarak, ancak Alpine takımı da bu sezonu salmış gibi görünüyor. Çok fazla güncelleme de getirmiyorlar. Amerika'ya son bir güncelleme gelecektir diye düşünüyorum. Ancak Alpine takımlar şampiyonasındaki dokuzunculuğu bana kalırsa özel performanslar olmadığı sürece netleşmiş durumda. Son sıramda ise Sauber vardı. Sauber'in buraya güncelleme getirmesini bekliyordum. Ancak bu da gerçekleşmedi. Sauber tarafında yeni yönetimle beraber belki de bu güncelleme takvimi değişmiştir. Belki de takım bu sezonu tamamen silip gelecek sezona odaklanıyordur. Sauber'den Amerika'da bir güncelleme görür müyüz? Bu güncelleme ne getirir bilemiyorum. Ancak takımın sorunlarının ben biraz daha yönetimsel olduğunu düşünüyorum. Bakalım Mattia Binotto bu gemiyi çevirebilecek mi? Büyük bir merakla bekliyorum.
Evet, Singapur'da evet sıkıcı bir yarıştı. Bunu kabul ediyorum. Ancak biraz daha araçların neler yapıp yapamadığını gördüğümüz bir hafta sonu oldu. Bazen de yarışlar böyledir. Geçen sene sezonun en iyi yarışlarından birini görmüştük burada. Bu sene ise o gerçekleşmedi. Ancak ben Amerika'dan itibaren dört takımın yarış kazanmak için geri döneceğini düşünüyorum. Red Bull'un sorunlarını çözeceğini düşünüyorum bu arada. Ferrari ve McLaren zaten iyi. Mercedes'in de Amerika özelinde güçlü olacağını düşünüyorum. Ve bence Amerika Grand Prix'si bu sezonun en iyi yarışlarından bir tanesi olacak. Ancak biraz daha beklememiz gerekiyor. Yaklaşık bir aylık bir boşluk var. O döneme kadar takımlar çalışacak, güncellemeler getirecekler. Son büyük güncellemelerin Amerika'da gelmesini bekliyoruz. Bakalım nasıl bir performans ortaya çıkacak. Amerika'nın hem yüksek hızlı viraj, hem orta hızlı viraj, hem düşük hızlı viraj, hem düzlük performansı istemesi sebebiyle ben tam olarak performansları göreceğimiz hafta sonu olmasını bekliyorum. Ki bunu iki üç yarış önce de söylemiştim. Yani kim et, kim balık Amerika'da ortaya çıkacak. Evet efendim, Singapur Grand Prix hafta sonundan öne çıkanlar bu şekildeydi. Bu videoda biraz daha detaya girmeye çalıştım. Tabii ki konuşulacak çok fazla konu var. Bir soru cevap videosu da yapmayı planlıyorum aynı zamanda. Bu arayı da bir şekilde videolarda doldurmaya çalışacağım efendim. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.